Evet arkadaşlar. Dün çıkan civcivlerimiz elli beş adetti. Bugün üç adet daha koyduk. elli sekiz adet civcivimiz şu an gördüğünüz gibi. Şşt, yemeye başladınız siz değil. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi tatlı tatlı geziyorlar. Keyifleri yerinde gibi duruyor. Şu an bunların birçoğu bir günü tamamlamadı. on yedi tanesini dün sabah itibariyle çıkardık. otuz bir tanesini akşam çıkardık. Sonra sabah yedi tane çıkardık galiba. Aynen yedi tane çıkardık. Az önce de üç tane daha çıkardık. Toplam elli sekiz adet oldu. Dün akşam itibariyle çıkardığımız ortalama varsayarsak daha yirmi dört saatlerini tamamlamadılar. Cikcikler. Sanırım şunlar yeni koyduklarımızdan olabilir. İki tane sarı, bir tane de bir tanesi şu galiba en son koyduklarımızdan. Şu köşede ısıtıcının yanındaki. Evet, ona benzer bir şeydi. Yani iki tane ona benzerdi daha doğrusu. Biri de hafif bir leke vardı üzerinde. Şu an bir tanesinde kurumasını bekliyoruz. Onun haricinde şu an çatlayacak yumurta, çatlak yumurta gözükmüyor. on tanesi sanırım çıkmayacak. seksen sekiz yumurtadan on dokuz tanesi dölsüz olarak ayırdığımız, on bir tanesi de yok, on tanesi de çıkmamış olacak. Totalde elli dokuz çıkım olacak inşallah. Biraz sağlık sorunu yoksa tabii diğer şeyin korumasını beklediğimiz.
Şu an itibariyle seksen sekizde elli dokuz çıkım sağladık. üç gündüz bir gece elektrik kesintisine rağmen yirminci günde çıkmış oldular. Gayet memnunuz. Yani elektrik kesintilerinden sonra çıkım açıkçası beklemiyorduk. Belki bir on on beş tane böyle belki diyorduk. Çıkmasa da niye çıkmadı diye makineyi suçlama gibi bir şeyimiz yoktu. Ama beklediğimizin çok üzerinde bir çıkım oldu. Elektrik kesintileri olmasa demek ki daha güzel çıkımlar elde edecekmişiz. Evet. Bugün ay dokuz Haziran iki bin yirmi dört Pazar. sekiz Haziran'da doğum olarak kabul edeceğiz bunları, ortalamasını artık. Çoğunluk düne ait çünkü. Şşt. Sen niye böyle şey duruyorsun? Hı? Şşt. Çok tatlı cici kuşlar. Sen kel mi olacaksın? Hı? Hı, kel Türkan. <laughs> Evet. Burada sanırım şu astrolop, astrolop civcivler var. Denizli var. Köy tavukları var. Kel Türkan var. Baya karışık bir şey. Büyüdükçe göreceğiz bakalım. Splash astrolop da varmış bunun içinde ama çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.